Trabzon'da yeme içme sektörüyle alakalı daha önce yaptığım bir paylaşımla ilgili Lokantacılar Odası Başkanımız Hüseyin Hüseyin Er'le bir araya geldim. Facebook'ta ve sosyal medyadaki bu etkileşim, gündem olması bu röportajın temelini oluşturdu. Çünkü yeme içme sektöründe bir şey var, böyle bir tereddüt var, işte açılmama konusu var. Sakarya'da özellikle mesela Trabzon gibi Sakarya'da da yeme içme sektörü ayakta. Neden diyor düşüşler var, işte e, açılmıyor İstanbul gibi buralar. Şimdi ben onu soracağım. Yeme içme sektörünün sorunlarını ve son olan işte son yeme içme sektöründeki bazı esnafların Vali Bey'le görüşmesinin toplantısını. Hoş geldin. Nasılsın başkanım?
Çok teşekkür ederim. Size de teşekkür ediyorum sevgili Levent kardeşim.
Evet.
İnanılmayacak bir sıkıntı içindeyiz.
Evet, ben mesela şunu söylemek istiyorum en başta. Gerçekten zor durumdasınız. Yani sektör olarak belki de bu pandemi sürecinde en çok etkilenen siz oldunuz.
Evet, doğrudur.
Doğru mu?
Şimdi şöyle, e, basit bir lokanta altı kişiyle ayakta duruyor. Bu da altı aile demek. Yani en küçük bir lokantanın, en küçük bir lokantanın altı aile demek.
En küçük lokanta. Şu anda en yüksek e, çalışanı olan meydanda mesela kaç kişi çalıştırıyor?
Şu anda şu anda yirmi kişi çalıştıran işçiden, işten çıkarma da söz konusu. Çıkarma da yok. O da yasak. Dolayısıyla arkadaşlarımızın bankada kredi almakla mücadelesi var. Müthiş derecede kirayı ödemek, elektrik faturasını ödemek, sigortayı ödemek, aldıkları krediyi ödemek.
Kirayı ödemek, oyuncu...
Şu anda tamamen biz batak durumdayız. Örneğin ben kendim için konuşuyorum. otuz bir yıllık lokantamı ben kapattım. O kadar zor durumdayız yani.
Anladım.
Ve şu ana kadar da kapatan bir sürü esnafımız var. Bugün ben denetlemek için esnafımın yanındaydım. İnan ki dayak yemeden zor çıktım. Öyle bana saldırdılar.
Ne diyorlar?
Yetkilisiniz.
Ne diyorlar?
Ya yetkilisiniz diyorlar. Biz diyor dairemi sattım diyor. O da bitti diyor. Şu anda şeyde bu canlı.
Peki pandemi sürecinde e, devletin açıkladığı, hükümetin açıkladığı destek paketlerinden e, bir, bir destek olmadı mı? Yani yararlanma olmadı mı?
Ben hiçbir destek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü konuştuğum ve gittiğim, gördüğüm, ziyaret ettiğim tüm esnaf arkadaşlarımızdan hiçbir tanesinin böyle bir yararlanma olmadığı. Çünkü hep protestolu insanlarımız hepsi e, zor durumda. Zaten bankada sana önce diyor ki e, şey getir, e, nedir, e, araba yaşı istiyor, bilmem ne yaşı istiyor. Çünkü çok zor durumda. İnsanların zaten arabası olsa, beş yaşında arabası olsa satıp kendisi geçinecek. Oraya gidip de kredi almanın da bir anlamı yok yani o zaman. Yani gidip de niye sıkıntıya girecek yani?
Yani şunu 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 sormak istiyorum.
Kefil, kefil bile bulamıyor yani.
Ee, bu dediğiniz şey demek ki hiç yaramadı yani bu işe.
Hiç yaramadı. Yani yok yok o, o hiçbir zaman ya, yar, zaten bu ortalık belli yani.
Kredi verme falan onlar kira.
Siz kapalısınız. E, kapalı olduğunuz zaman bir tek siz paketle beraber sıcak yemek yapan bir sürü arkadaşımız var. Sıcak yemek paket oluyor mu? Olmuyor. Gelip de yemek yok. E, dolayısıyla bu insanların hepsi battı.
Niye niye böyle size bu denli yaklaşım sergilendi o zaman? Neyi düşünüyorsunuz?
Yani, yani biz
Niye böyle olduğunu düşünüyorsunuz? Yani onu demek istiyorum. Acaba niye? Yani bizi kenara mı attılar ya da bizi düşünmüyorlar mı falan ya da hani niye?
Levent Bey, sevgili Levent, yani bizi kenara attılar yani. Bunun ötesi
Tamam işte niye acaba? Hiç düşündünüz mü yani bu niye o?
ama niye atıldım? Hayır, ben şimdi niye atıldım?
O ki siz diyorsunuz ki biz bu kadar destek bizi zaten yaramaz. Bu desteklerin hiçbirinden doğru düzgün yararlanamadık. E, öyleyse niye böyle oldu?
Şimdi de, değerli kardeşim, yani şimdi ben bunu çözebilsem ben bunun cevabını da sana vereceğim.
Sizce?
Ama ben bir bakıyorum şu anda sokakta adım atacak yeri yok. E, virüsün bulaştığı konusunda açıklamalar yapılıyor. Hiçbir zaman lokantadan bu virüsün bulaşıcılığı ortaya çıkmadı. Yani bizden intikam alınıyor gibi bize davranış var. E, dolayısıyla insanlarımız battı yani, bu batmak yani ev geçindiriyor, bu çok zor bir durum.
Ama niye sizden intikam? Yani şöyle bir şey var. Bunda bu şekil doğru mu demek? Yani intikam alıyorlar.
O zaman bir açıklama yapılsın sevgili Levent'im.
İntikam. Niye intikam niye intikam alsınlar ki ya?
Sevgili Levent kardeşim.
Şimdi bazı ben bilim kurulundan bazı doktorlar işte lokantalardan çok bulaştığını söylediler. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yani bu
Tamam söylendi ama tamam biz bu ay dört aydan beri biz kapalıyız. Müşteri yedirmiyoruz, içeriye almıyoruz. Pekala bu on bir ay oldu biz mücadele veriyoruz.
kaç ay oldu kapıda?
Tam on bir ay oldu.
Ha, on bir aydır mı kapalısınız?
Hayır, ben on bir ayda sıcak yemek yaptığım için ben kapalıyım.
Ha, sıcak yemek yapanlar ama Facebook türü, fast food türü yap
O kapalı yani. Evet evet paket olanlar devam ediyor.
ha, paket ha, paket yani hamburger falan o.
Ama paket devam ediyor. Ama şöyle bir şey var sevgili Levent. Yani şu anda dolmuşlara baktığın zaman bu hep gündem oluyor. Bu denetlemeye gelen arkadaşlarımız da bunu hep bize diyorlar ki ya ikide bir ne bize işte dolmuşlar öyle dolmuşlar böyle. E tamam da kardeşim dolmuşlarda iç içe oturuluyor. Yani benim şu anda çok gördüğüm geniş kapsamlı lokanta arkadaşlarımız var. Hepsinin yüz kişilik, yüz elli kişilik, elli kişilik. Ya buna on kişi desin bize gene yeter. Niye bu denilmiyor o zaman yani?
Ha, şöyle diyorsunuz yani e, beş yüz yani iki yüz kişi salona yirmi beş kişi alalım mesela, öyle mi?
İyi tabii evet. yirmi beş kişi alalım.
Hmm.
Yani bir eğer, eğer ki bunun karşılığında biz eğer riayet ve kurallara uymaz isek kapatsınlar efendim. Biz buna da varız. Çünkü durulmuyor ayakta sevgili Levent kardeşim yani. Ya bıktık yani. Bıktık.
Yani düşün, evine ekmek getir.
Peki bu konularda siz güçlü şekilde ya da derdinizi anlatacak şekilde ilgili yerlere gittiniz mi?
Benim gitmediğim yer olmadı ki. Benim tam kırk tane gazete demecim var. Valimle görüşmem var.
Şimdi demeç yetmiyor.
Kaymak.
Demeç bir yere kadar. Tamam, demeç yaptınız. Yani böyle birlikte hani hareket edip güçlü bir şekilde bir ziyarette bulunup derdimiz şudur falan yaptınız mı? Onu bir merak ettim.
Sevgili Levent kardeşim, ben Lokantacı Odası Başkanıyım. Benim kırk dokuz odanın başında da bir başkanımız daha var. Sayın Metin Kara arkadaşımız var. Eğer bu organizasyon düşünüyorsa bunu ona sormak lazım, bana değil. Ben bunun hepsini ortaya koymuşum. Tüm yazılarımda da var. Dosyamı da hazırlamışım. Gel gidelim Ankara'ya demişim. Ama tabii gidelim ben demişim hepsini.
Hadi söylediniz mi Ankara'ya gidelim diye?
Ben hepsi demeçlerimde var.
Kime dediniz?
Metin Kara arkadaşımıza demişim. Gel buyur gidelim.
Siz, siz lokantacılar şeye mi bağlı? Esnaf Odası Başkanlığı.
E tabii ki onlar bizi kırk.
Esnaf Odası Başkanı Sayın Metin Kara'ya dediniz ki gel istersen sorunumuzu Ankara'ya getirelim. Öyle mi?
Evet, evet, evet. Bunların hepsini ben söyledim.
Ne dedi size?
Hayır, hiç cevap da bize vermedi. Oturmuş gel, gel, gel baş, başına duruyor. Yani böyle bir şey olmaz ki.
Ha diyorsunuz ki bizim e, hiyerarşimiz var.
Evet.
Önce Esnaf Odası Başkanımıza gitmemiz lazım.
Evet. Bizim başımızda.
Sonra hmm.
Bizim başımızda o kırk dokuz odanın başkanı o. Ben değilim.
Peki
Ben zaten mücadelemi veriyorum ve her daim de tüm esnafımı geziyorum.
hmm.
Gezdiğim esnafımla bak size samimiyetimle söylüyorum şu anda.
Neler yaşadığınızı anlatır mısınız?
Ya bugün vallahi billahi ben küfür bile yedim. Ben bugün denetleme görevim var. Hepsini resimliyorum. İşte müessesenin ismiyle beraber.
Nasıl, nasıl yani, nasıl ya küfür ya?
Ya ama adam ama bıkmış adam diyor ki dairemi sattım abi diyor.
Cidden o kadar mı yani?
Ben diyor buraya yaptım.
Peki sen, sana ne diyor?
Sen diyor bizim önümüzde yetkilisin diyor.
Biz sen bizi koruyamadın mı diyor. Ne diyor?
Öyle diyor, sen bizi koruyamadın diyor.
Hmm.
Yani bunu ben bugün yaşadım. Sonra bizim yaşadığımız çok şeyler var. Mesela şu anda
Yani siz bir, bir benim anladığım yeme içme sektörü böyle yüzde yirmi beşlik bir kısım mı
yüzde yirmi beşlik bize versinler ya.
versinler diyorsunuz?
Yarı yarıya istemiyoruz yani.
Peki elektrik, su bunlarla ilgili?
Ertelensin efendim. Yani ertelensin ama yok, şu anda öyle bir şey yok.
Şu an öyle bir şey yok mu, öyle bir af? Mesela belediye su parası alıyor mu?
Hayır öyle yok. Ya bakın ben e, su borcundan dolayı hesaplarıma el koydu TİSKİ. Bu doğru mu?
Şu anda.
Geçtiğimiz bu da iki ay önce.
Hesaplarınıza el koyuyor.
Evet benim TİSKİ hesabıma el koydu ki bunu öde diye.
Nasıl ya? Trabzon Büyükşehir Belediyesi
Evet TİSKİ. Büyükşehir demiyorum. TİSKİ neyse o. Benim bir şeyime el koydu.
e, TİSKİ Büyükşehir zaten değil mi?
Evet tamam benim bir şeyime el koydu. El konuldu.
<laughs> Nasıl el koyuyor? Olur mu şey?
Yani bugünkü
Hani den, dendi ya hani kiraydı şeydi.
hiç öyle bir öyle bir şey ben görmedim. Bak şu anda ben kiracı olarak diyorum. Bak ben kiracıyım. Ben bir şey söylüyorum Levent kardeşim. Ben otuz bir yıllık yeri mal sahibimle oturup konuşuyorum ki ben bu şartlarda artık sıcak yemek yapıyorum. Bunun için altından kalkamıyorum. Dolayısıyla ben ayrılacağım. O bizi hemen mahkemeye veriyor.
Niye veriyor? Eski geç.
İki aylık bir diyorum, iki aylık diyorum bak mahkemeye gitmeden tertemiz şekilde ayrılayım. İki, kira vermeyeyim diyorum sana.
İki aylık kira borcu mu?
İki ay içinde de ayrılayım diyorum. Adam bak öyle bir şey olmaz diyor. Eve gitmeden daha çay eve gidip ceketimizi çıkarmadan arkamdan mahkeme kağıdı geliyor. Ya böyle buna devlet bir şey diyecek. Biz dememize gerek yok. Mücbir sebepler konulacak kontratlara. Ben burada tüm üyeme seyrediyorum.
Allah o da çok yani ben de iki ya insanlar azıcık şey olması lazım ya.
Yani çok diyor abi, ben yaşadığımı söylüyorum Bülent'im. Levent kardeşim ben yaşadığımı anlatıyorum. Her daim de bu yaşadığımı anlatmaya da ben varım.
Peki bu TİSKİ meselesini onu anlamadım.
Ya TİSKİ meselesi o işte.
Oradaki dükkanın borcu mu vardı? Yani sattığınız şey bıraktığınız dükkan.
Evet. Bıraktığımız dükkanın evet borç şeyim vardı. Orada biriken bir şeyin borcumuz vardı.
Kaç aylık borcunuz var?
üç milyar civarında bir borçtu. üç milyon ya. Yani fazla da bir şey.
Bunu öde, ödeyeceksin diye el mi koydular?
Hesaplarım el konuldu. Ben çekimi ödenmez oldu. Gittim daha bir daha hesabı yaptırdım. Ondan sonra hesabımı açınca çeklerimi ödedim. Yani ben
Ama tabii devir yapacağınız için olabilir değil mi yani TİSKİ o da normaldir herhalde yani bırakacaksınız ya.
bıraksam bile gene alacaksın onu barda barda.
Ya doğru doğru doğru.
Neticede benim üstümde <laughs> yani.
Yani diyorsunuz ki mesela bizi altı aya bırakabilirdi. Hani altı ay.
O tabi desin bana ki yani bunu da yapabilirdi, yapmadı.
Allah Allah.
Yani bunu ben yaşadım.
Yani olağanüstü haller var aslında birazcık tabii ki esnek davranılması lazım ama böyle bir şeyde.
Başka yaşayan arkadaşlarımız bu hiç öyle bir esneklik biz görmedik kardeşim. Ben bugünkü o sizin yaptığınız o haberde bile ben iki belediye başkanının orada olması ben niyedir?
Ha o konuya geleceğim.
O...
Biraz hızlı oldu ama yapacak bir şey yok. Trabzon Valiliğinde bir toplantı oldu. Ee, ben de fotoğrafa baktım. Ben de biraz dedim ya Esnaf Odası Başkanı nerede dedim yani. Esnaflar orada, yeme içme sektörü orada. Siz sizde de telefonda görüştük o gece.
Evet.
Ne gördünüz? Nasıl değerlendirdiniz? Bir daha tekrar anlatır mısınız?
Şimdi efendim yani bu or oradaki o toplantıyı ben bir türlü yorumladığım şekil şudur. Bir organize bir iş olduğunu düşünüyorum.
Şöyle anlatayım ben tekrar sevgili e, takipçilerime.
Evet.
E, Trabzon Valiliğinde sekiz on tane yeme içme sektöründen e, işletmeci, işletme sahibi Trabzon Valiliğinde e, bir araya geliyor. Sayın Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Zorluoğlu, Murat Zorluoğlu, e, Ortahisar Belediye Başkanımız Sayın Metin
Kara, şey Metin Genç, Ahmet Metin Genç.
Ahmet Metin Genç bir araya geliyorlar, konuşuyorlar, işte taleplerini söylüyor yeme içme sektörü ama siz yoktunuz orada.
Yok mu? Evet. Bizden kimse yok.
Lokantacılar Odası Başkanı olarak bir de Esnaf Odası Başkanı Metin Kara'nın olması lazım mıydı orada?
Yok. Yok. Lazımdı tabii, evet.
Peki size haber verdiler mi?
Bana hiç kimse haber vermedi. Haberim de yoktu. Ben yalnızca o haberi okudum, onu gördüm.
Biz yazınca mı öğrendiniz?
Sen yazdın, ben okudum. Başka yok.
Başka yok.
Başka yok.
Peki e, nasıl yorumluyorsun? Yani şimdi tepkin ne? Onu önce bir söyleyeyim de.
İşte, abi,
Yani ne ne niye eleştiriyorsun?
tepkim şu. Şimdi Sayın Valimiz bunları kabul ederken Ne diye kabul etmiştir? Hangi şeyin temsilcisi olarak kabul etmiştir? Ben bunu bir organize, ben bunu bir organize olduğunu düşünüyorum.
İşte yeme içme sektörünün e, yeme içme sektöründe mağdur olan esnaf olarak kabul ediyor.
Çünkü yani biz tabii ki yemek, yani mağdur olan bizleriz. Doğru. Onu ben katılıyorum ama yani Sayın Valim, yani belediye başkanlarımızın olması bana çok tuhaf geldi yani. Çünkü burada burada bir oda var.
Neden?
Eğer bu oda yok sayılıyorsa onu bilemem. Bunu da yapan onlar olmuş olur. Ben değilim.
Peki şunu söyleyeyim. Yani şöyle bir şey var. Ya onlar da ilgili yerlere kendileri gitmek istedi olmaz mı? Yani böyle bir şey anlayışla.
Efendim herkes, herkes, herkes herkesle görüşülebilir. Ama ben bugün yani yemek sektörünün başka bir odası var olduğunu bilmiyorum.
E,
Ben orayı görünce herhalde başka bir yemek sektörü odası var diye düşündüm.
ama şimdi başkanım yani zaten olağanüstü bir hal var. İnsanlar bir çare arıyorlar. Onlar da böyle bir çare bulmuşlar. Oradaki temsilci, işte işletme sahipleri diyelim, temsilci demeyelim. Onlar da dediler ki sesimizi gidip valiliğe, belediye başkanımıza anlatalım. Yani sen buradan kırıldın herhalde, yani bir üzüldün. Yani bu niye?
Hayır, bir oda var efendim. Bu oda yönet, bu odanın bir yönetimi var.
Peki o derse ki o da bizim hakkımızı savunmuyor derse?
E, diyebilir. Ona on,
Yani biz de kendi çaremizi arıyoruz diyebilir.
tabii diyebilir. Onu da diyebilir.
Evet.
Zaten o yorumlarda ben okudum. Diyenler de oldu. Ama ben diyorum ki kırk tane yazım demeçlerim var. Televizyon konuşmalarım var.
Başkana da gittim, randevu talep ettim.
Başka da hepsine talep, hepsi var. Bunların hepsini yaptım.
O zaman şöyle diyorsun. Ya ben, ben şimdi şöyle anlayayım.
Evet.
Diyorsun ki ya ben oda başkanı olarak her şeyi yaptım.
Evet.
İlgililere de gittim. E, e, Sayın Metin Kara'ya mı gittiniz?
Evet, evet gittim. Yok, şeylere gittim. Yani Metin Kara'ya da
Va- belediye, belediye başkanına gittiniz mi?
belediye başkanlarında hepsi bunun haberi var. Hepsine de gidildi.
Yani ben
Valiye de gidildi. Belediye başkanlarına ben gitmedim. Çünkü belediye başkanının görevi değil ki bu.
evet.
Bu görev Sayın Valimin İçişleri Bakanlığı'ndan gelen talimattan beri ona geliyor, bize gelmiyor.
Sanki şey oldu sizin için. Sanki biz bir şey yapmıyoruz gibi mi oldu bu görüntü?
Kesinlikle hiçbir şey yapmıyoruz gibi oldu. Yani ben bu kadar mücadele verdim. Bizim uykularımız kaçtı yani. Biz yat, ya...
O zaman iletişim kopukluğu aranızda var. Yani başkanım benim gördüğüm gazeteci olarak o.
Ama burada işte siz şu anda biz odamızdasın. Burada odamız belli, telefonu belli, her şeyi belli. Burada herkes arayabilir, sorabilir. Sonra herkes herkesle görüşebilir. Biz ona lafımız yok. Yani Sayın Valim onu yapmış yok.
E neye lafınız var?
Çünkü benim lafım şu. Yani bizi ekarte etmelerinin lafı şu. Önce ben eğer bunu bu mücadeleyi veremiyorsam
E başkanım şunu diyemiyor musun ya? Olsun, o arkadaşlarımız da gitti hakkını savundu, arasınlar yani, öyle desem.
kardeşim
Ha şunu de dersen ki ya kardeşim ben bu kadar randevu talep ettim. Sayın valimizden, belediye başkanlarımızdan sıkıntıları anlatalım diye bize randevu vermediler diyorsan onu bilemem.
yok, randevu konusunda benim sıkıntım yok. Allah var yani. Ama benim şimdi şu anda ben gene aynı şeyi söylüyorum.
Ha.
Bu tamamen yanlış bir toplantıdır. Bu yanlış toplantıya ben yorum yapmak da istemiyorum. Ama inşallah ben iki belediye başkanımızın da açıklama yapmasını isterim.
Valimin de isterim, onu da isterim. Yani bunu kim organize etmiştir?
Yani açık.
Organizenin şekli nedir? Biz, bizi niye yok sayılmışızdır? Bunu herkes de kabul edemez yani.
Yani anladığım kadarıyla bu e, iletişim kopukluğu gibi bir şey benim anladığım. Yani yoksa art niyetli bir şey aramıyorum. Yani sonuçta onlar da sektörlerindeki mağduriyeti bir şekilde bir yerlere, yetkililere ulaştırmak istediler başkanım. Benim yönüm.
Ama ben bunun mücadelesini vermişim yani. Evet. Ben şimdi o zaman diyor ki yani oradaki mesela onu da konuşalım yani. Oradaki yorumlar, yorumları okuyorum ben.
Konuşalım.
Yorumlarda diyor ki bana diyor oda başkanı hiç telefon etmemişti. Ben kendisini de tanımam. Gittim hakkımı aradım diyor. Ya kardeşim sen buraya oda, odaya geldin mi?
He, oraya katılanlardan biri mi böyle söylüyor?
Evet, evet, evet öyle diyor. E buraya sen hiç geldin de veyahut da takip etmedin mi ki yani bu her gün, bugün bile, dün bile, evvelki gün bile her gün gazete yazılarım var. İşte arşiv burada, hanımefendi de burada, arşivi açalım bir görün. Burada hepsi gazeteler yığılmış burada. Ben ne yapmışım, ne etmişim. Yani ben otuz bir yıllık yerimi kapatmışım. En büyük sıkıntıyı ben çekmişim ve bu millet beni iş yapmadın diye suçlayamaz. Bunu kabul edemem yani. Öyle bir şey yok.
Eleştiremez diyorsun.
Eleştiremez abi. Niye eleştirecek? Ben herkesin yanındayım. Ha şimdi tüm esnafı geziyorum. Bu bir organizedir. Başka bunun ötesi berisi yoktur. Organizeyi de kim yaptığını ben açıklamıyorum. Bunu Sayın Valim ve belediye başkanlarım açıklasın.
Bu ziyareti organize olarak mı?
Organize olarak görüyorum efendim. Bunun ötesi berisi yok yani. Çünkü ben bu mücadelemi vermişim. İspat etmeye de hazırım.
Başkanım iyi, iyi niyetli bir şeydir yani. Niye öyle organize diye bir şey koparıyorsun bu?
Hiç iyi niyetlilik bunu. Hayır. Çünkü o yorumlarda telefon bile etmiyor bize. Ben kendisini bile tanımam diyen giden arkadaşlarıma ben bunu söylerim. Başka türlü bir şey söylemem. Ben herkesin yanına giderim.
Peki. Peki şimdi e, bu toplantıyı kapatalım.
Kapatalım.
Şimdi onu konuştuk.
Evet.
E, ben hala şeyindeyim, iyi niyetli e, düşünüyorum.
Ben de kötü niyetli değilim canım.
Ben <laughs> başkanım bu buradan aktarabilir misin?
<laughs> Ne diyeyim?
Neler istiyorsunuz yeme içme sektörü olarak? Haftaya açılalım mı? Ay sonu açılalım mı? Ne istiyorsunuz? Buradan tekrar söylüyorum.
Ya zaten
Mesela su, elektrik borcu ertelensin mi?
bak su elektrik borcu ertelensin, faiziyle ertelenmesin. Yani faiziyle ertelendikten sonra bunun hiç, hiçbir anlamı yok.
Bir anlamı yok. Peki yüzde yirmi, yüzde yirmi beş ile kademeli açılma başlasın mı?
Kredilerimiz. Yani bu zaten Ramazan önümüz. Şimdi bir, biraz da gelelim şeye, Ramazan önümüz.
Evet.
Yani Ramazan'dan sonra mutlaka bize eğer yani yüzde yirmi beş mi yüzde on mu nedir yukarıdaki bilim kurulu onu bilemem. Ama mutlaka açılmamız lazım. Çünkü artık dayanılacak gücün olmadığını ben bugün yaşadım.
Peki İstanbul, İstanbul'da ya da bir yerde hani açılıyor ya, onları kıyas yapıp diyor musunuz orası açık burası niye kapalı falan.
E tabii ki yapıyoruz ama
Peki burada e, şunu da söyleyeyim. Bu E, işte üç kişi, beş kişi, on kişiden çalıştıran insanların banka borçlarının ertelenmesi gibi bir talebiniz olacak mı?
E tabii ki olmaz olur mu efendim? Yani geçinemiyor. Yani insanların en tehlikeli durumu namus ve şeydir, geçim sıkıntısıdır. Yani burada ben diyorum ya bugün yaşadım bunu. İsterseniz gidelim o arkadaşın yanına. Ben bugün e, küfür yedim yani.
Küfür yedim diyorsun.
Dedi ki sen benim başımdasın, bir şey yapma, yapmıyor musun?
Peki.
Bilmem gibi yani.
Peki o zaman burada her şeyi söylemiş oldun artık. Ee, burada dinleyen, e, değil mi?
Evet. Dinleyen değerlendirsin.
Ee, seni de anla, seni de anlamıştır. Peki. Başka söyleyeceğim bir şey var mı Sayın Başkan?
Ben söyleyeceğim şu. Ben bir de özel bazı şeyler söyleyeyim.
Evet.
Ben bir kere tüm kiracı arkadaşlarımızın kontratı yaparken mücbir sebebi mutlaka kontratına koysunlar. Bak koysunlar. Çünkü neden derseniz su, su baskını oluyor, bilmem neler oluyor, bilmem ne oluyor.
Oluyor insan. Evet.
Senin mal sahibi tanımıyor. Ben bunu yaşadım. Ben yaşadığımı anlatıyorum. Zaten yakında Levent Bey olarak siz, ben sizi yine çağıracağım. Size çok daha özel bir demeç daha vereceğim. Bak bunu da söylüyorum. Çünkü yaşadığım var benim. Otur.
Yani o sözleşmeye mücbir sebeplerde kira alınmaz maddesi mi eklesinler?
Mücbir sebep konuldu mu o mutlaka onun içinde olur yani. Onu sana söyleyeyim, onu koy.
Evet. Mücbir sebep.
Evet. Sonra su basar. Allah göstermesin. Yangın olur, deprem olur, bilmem ne olur yani.
Deprem olur. Virüs olur. Hastalık tanımıyor.
Adam tanımıyor. Adam adam seni tanımıyor efendim.
Ama öyle de imza atmaz ki mal sahibi ya.
Yok yok. Onu, onu, onu yok yok onu şey yapsın.
<laughs> Hangi mal sahibi imza atar o sözleşme?
Devletimiz onu ona.
Ha dev, devletimiz de.
Devletimiz desin onu.
Hani devlet kontrolünde o sözleşme.
Devlet kontrolünde olsun, evet. Tamam.
Evet.
Sonra biz şunu uzlaşma. Nasıl ki eğer bizden çalışan bir arkadaşımız çıktığı zaman uzlaşmak için bir avukata görevler veriliyorsa biz de mal sahibiyle beraber mutlaka uzlaşma olmasını istiyorum devletimden.
Evet.
Çünkü adam kaçıyor senden.
Kanunlarda olsun diyorsun.
Kanunlarda kaçıyor ya. Arıyorsun onu ki ya gel kardeşim iki görüşelim. Ne telefona bakıyor ne seni arıyor. Kaçıp gidiyor.
Av, avukatı veriyor.
Avukata veriyor, bitti. Sen de onunla beraber görüş. Ben seninle görüşmek istemiyorum.
Evet.
Ya kardeşim adamlar zor durumda. Satacak bir şeysi yok. Yani satacak bir şeysi yok. Karşı tarafa ödeyecek bir şeysi yok. Yani zor durumda insanlar. Ben onun için diyorum ki yani buna devletimizin mutlaka el atması lazım. Diyorlar ki şey, mesela örneğin diyorlar ki kirayı diyorlar bankaya yatıracaksın. Adam diyor ki ya kardeşim ben diyor banka banka ne bankası? Ben diyor üç kişiyim, buradan aldığım kiralarını neneme veriyorum, babama veriyorum, bilmem kime veriyorum. Ben oraya yatıp da bir de onunla şey yapamam. Parayı bana ver, ben gidip dağıtırım diyor. Ve sen zaten ona gebesin, ağzını açamıyorsun. Ne yapacaksın?
Anladım. Peki.
Zor. Evet. Sevgili Levent kardeşim, ben sana teşekkür ediyorum. Ben
Eyvallah. Ya biz esnafın sesi olmaya çalışıyorum.
biz esnafım için yapamayacağım bir şey yok.
Yani
Benden bir kürdan isteseler ta Şana'dan oraya kadar gidiyorum. Bunu benim esnafım da biliyor.
kaç yıldır o da başkan?
Ben sekizinci yılım oldu.
sekizinci yıl.
sekiz ay sonra sekizinci yılım olacak.
Evet. Ya seçim var yakında o zaman.
sekiz ay sonra seçim var.
Evet.
Zaten organize konuştuğum sebep budur yani. Bunu unutmayın.
Seçimle alakalı mı diyorsun?
Bu kesinlikle ondan alakalı. Böyle bir şey yok.
Ben inan ben inanmıyorum ona.
Sen inanmayabilirsin ama benim bildiklerim burada konuşamıyorum.
Peki.
Ee, teşekkür ederim.
Ben sana gönülden teşekkür ediyorum. İlgine, alakana son derece teşekkür ediyorum.
Ee,
Burada esnaf kardeşlerime de sesleniyorum. Değerli kardeşlerim, ben sizin için buraya seçildim. Ben burada keyif yapmak için gelmedim. Şu masada da ben hiç oturmadım. Oturdun mu kızım, gördün mü beni? Hiç oturmadım şurada ben. Ben yalnızca mücadele verdim. Çünkü ben doğuşumdan beri, altmış sekizden beri esnafım.
evet.
Esnafım içinde ayağının altına toz olurum kardeşim.
Peki, teşekkür ederim.
Sana da çok teşekkür ediyorum.